Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda sarı ışıklarla parlayan büyülü bir orman varmış. Bu ormanın tam ortasında, minik çiçeklerin arasında Bahar Gürcan adında neşeli ve meraklı bir kız yaşarmış. Bahar'ın en sevdiği renk sarıymış çünkü güneşin sıcaklığına ve mutluluğuna benzermiş. Her sabah güneş doğarken Bahar sarı çiçeklerin arasında koşar, ormanın sırlarını merak edermiş. Koşarken yanına en sevdiği oyuncaklarını da alırmış. Bir elinde yumuşacık bir unicorn oyuncağı, diğer elinde tatlı bir oyuncak kedi olurmuş. Unicorn'un parlayan boynuzu umut dağıtır, kedinin minik gözleri macerayı işaret edermiş. Ormanın bir köşesinde gökyüzüne kadar yükselen parlak bir göl bulunurmuş. Bu göl, Bahar'ın en sevdiği çizgi film olan Mermaid Magic'teki denizlerin büyüsünü anımsatırmış. Her su damlası sanki gizli bir masal anlatıyormuş. Bahar göle baktığında hep yeni bir serüvenin kapısı açılırmış. Bir gün Bahar gölün kenarında oynarken sarı ışıkla parlayan bir yol belirmiş. Bu yol öyle ışıltılıymış ki adım atmaya cesaret eden herkesin kalbini heyecanla doldururmuş. Bahar bu yolu takip etmek istemiş. Ama yalnız gitmemesi gerektiğini hissetmiş. Çünkü her büyük macera en güzel arkadaşlarla paylaşılınca daha da değerli olurmuş. Bu yüzden Bahar yanına en sevdiği arkadaşlarını çağırmış. Rüzgar, Bade, İklim, Yiğit, Efe ve Çağan sevinçle koşarak gelmişler. Hepsi merakla sarı yolun nereye gideceğini görmek istemiş. Yolun başında devasa sarı bir kelebek belirmiş. Kelebek kanatlarını çırpınca ortalık büyülü bir parıltıyla dolmuş. Bahar ve arkadaşları kelebeği takip etmişler. Her adımda yol daha da heyecan verici hale gelmiş. Bir anda yol ikiye ayrılmış. Bir taraf parlak yıldızlarla süslenmiş. Diğer taraf rengarenk çiçeklerle kaplanmış. Çocuklar hangi yolu seçeceklerini düşünmüşler. Ama Bahar kalbini dinlemiş ve sarı çiçeklerle kaplı yolu seçmiş. Çünkü sarı renk ona daima mutluluk getirmiş. Arkadaşları da Bahar'a güvenmiş ve onun peşinden gitmişler. Yol onları kocaman bir sarı şatoya götürmüş. Şatonun kapıları kendi kendine açılmış ve içeriye davet eder gibi ışıldamış. İçeri girdiklerinde duvarlarda parlayan resimler görmüşler. Bu resimlerde unicornlar gökyüzünde uçar, kediler sihirli şarkılar söyler, deniz kızları dans edermiş. Çocuklar büyülenmiş. Her resim sanki bir an sonra canlanacakmış gibi duruyormuş.
Tam o sırada unicorn oyuncağı Bahar'ın elinden havaya yükselmiş. Oyuncak birdenbire gerçek bir unicorn olmuş. Ardından oyuncak kedi de canlanmış ve pofuduk tüyleriyle koşmaya başlamış. Çocuklar gözlerine inanamamışlar. Unicorn onlara sarı şatonun sırrını anlatmak ister gibi etrafa parıltılar saçmış. Kedi ise kuyruğunu sallayarak gizli bir kapıya doğru koşmuş. Bahar ve arkadaşları kediyi takip etmişler. Kapının ardında bambaşka bir dünya varmış. Gökyüzü tamamen sarı renkten oluşuyormuş. Denizler ise Mermaid Magic çizgi filmindeki gibi büyülüymüş. Deniz kızlarının melodileri rüzgarla taşınıyor, dalgalarla birleşiyormuş. Çocukların kalpleri heyecandan daha hızlı atıyormuş. Bir anda Rüzgar elini havaya kaldırmış. Gökyüzünden incecik bir sarı ip sarkmış. Bade bu ipi tutunca ip bir merdivene dönüşmüş. Merdiven onları gökyüzüne çağırıyormuş. Hepsi merdivene tırmanmış. Her basamak yeni bir sürpriz hazırlıyormuş. Bir basamakta rengarenk balonlar çıkmış. Diğerinde uçan yıldızlar onlara yol göstermiş. En tepeye vardıklarında sarı bir bulutun üzerinde durmuşlar. Bulutun ortasında kocaman bir sandık varmış. Sandık parıldıyor ama kilitli duruyormuş. Unicorn'un boynuzu sandığa dokununca kilit açılmış. Sandığın içinden minik sarı ışıklar saçılmış. Her ışık bir dileği yerine getiriyormuş. İklim doğanın yeşil kalmasını dilemiş. Yiğit dostluğun hiç bitmemesini dilemiş. Efe kahkahaların her yerde duyulmasını dilemiş. Çağan oyunların hiç bitmemesini dilemiş. Bade sevginin büyüyerek çoğalmasını dilemiş. Bahar ise en özel dileğini kalbinde gizlemiş. Sarı ışıklar dilekleri gökyüzüne taşımış. Bulutlar gülümsemiş, rüzgar dans etmiş. O anda tüm dünya bir anlığına parıldamış. Çocuklar hayatları boyunca unutamayacakları bir mutluluk hissetmiş. Unicorn ve kedi minnetle yanlarına sokulmuş. Sonra gökyüzünden sarı bir yağmur başlamış. Her damla mutluluk, her damla neşe getirmiş. Yağmur dinince gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirmiş. Çocuklar gökkuşağının üstünde kayarak yeryüzüne dönmüşler. Ormana vardıklarında her şey ilk gördüklerinden daha güzel görünmüş. Sarı çiçekler daha parlak, ağaçlar daha canlı, kuşlar daha neşeliymiş. Çünkü çocukların dilekleri dünyaya ulaşmış. Bahar gökyüzüne bakıp gülümsemiş. Sarı renk yine kalbini sevgiyle doldurmuş. Masal burada bitmiş. Ama Bahar ve arkadaşlarının kalbindeki macera hiç bitmemiş. Ve her çocuk bu masalı dinlediğinde içinde bir sarı ışık yanmaya başlamış.